Evet, e, şurada harika bir yatak odası halısı var. E, genelde bugün kadife yünler e, kullanacağız. Gerçekten çok güzel şeyler oluyor e, bu yünden. E, benim de favori bir yünümdür. İnanılmaz güzel olmuş Seyhan Ceyhan.
Süper olmuş.
Sizi tebrik ediyorum. Sibel, öne, öne serelim bunu.
Sereyim tamam.
Hemen masamızın önüne. Kadife yünlerden inanılmaz güzel şeyler yapmışsınız. İzmir'den geldiniz, hoş geldiniz.
Evet, evet.
Ee, sizi bir tanıyabilir miyim lütfen?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben e, İzmir'de oturuyorum. Aliağa'da da yüncülük yapıyorum. Dolayısıyla gidip gelirken ürettiğim şeyler bunlar.
Ala'da yüncü dükkanınız mı var?
Evet, evet, evet.
Aa, bizim Tülin duymasın. Tülin sana yakın. Koş şekerim, Ala'ya git. Hemen şimdi bak Tülin e, yarın gider.
Gider. Evet.
Efendim e, deminki e, Paşmina Tünel Sendromu'na bize ilham veren ve resim gönderen seyircimiz Nilüfer Çalap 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 Över Tonguç.
Çalap över. Över. Tonguç. Evet. Hı
Çok teşekkür ediyorum. Sizi yanaklarınızdan, gözlerinizden sevgiyle kucaklıyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Evet, ee, şimdi bize bugün kadife yünle, e, benim ilk yılımda, ilk yılımda bu kadife yünlerle inanılmaz şeyler, atkılar yapmıştık, hatırlarsınız.
hı. Hı.
Kenarından böyle e, ilmeği salıp onu saçak yapardık.
Saçak oluyordu bırakın.
Yine hatırlayalım onu, kadife yünlerimiz hazır gelmişken.
Tamam. Tamam. Hı, yapalım.
Ee, şimdi bize ne göstereceksiniz bugün?
Ben şimdi bu e, iki ilmekle oluşan hasır örgüyü göstereceğim burada.
Ay, kadifede bir düşüyor bunlar. O kadar güzel olmuş.
Harika.
Ay çok güzel düşmüş. E, kadife yünü kaç numarayla örmemizi tavsiye edersiniz?
E, yedi numarayla örüyorum bu örneği ben.
Bu örneği.
Bu örneği. Ama başka objelerde daha farklı şiş numaraları kullanabiliyorum.
Mesela gülleri kaç numara tığla yaptınız?
<clears throat> Onu e, metal tığlarla dört numaralarla yaptım.
Metal tığla dört numarayla yaptınız.
Hmm.
Yani o sıfır numaranın şeyinde.
Harika. E, haftaya umarım e, şu çileği görmek istiyoruz. Bu da çok güzel. Yine kadife yünden bir bebek battaniyesi çilekli. E, şurada işlenmişleri var. Şöyle görelim arkadaşlar. İnanılmaz güzel olmuş. Bayıldım buna. Ay Sibel, senin çilekli.
Süper olmuş ya, evet.
Sen haftaya yününü tığını hazırla, bunu öğrenelim.
Tamam, hazırlarım. Öğrenirim.
Evet, süper güzel şeyler yapmışsınız. Onlar da bahsedeceğim. Şimdi e, şu hasır örgüyü görelim nasıl yapıyoruz.
Şimdi bu battaniyeyi ben normalde yüz otuz bir ilmek ve tek ilmek kullanmak zorundayız.
Heh.
Bu örneğe göre evet,
Çift değil, tek ilmek başlayacağız.
Bu örneği e, çift ilmekle olmuyor, tek ilmek yapıyoruz.
tek ilmek olmuyor. Evet, evet.
Yani üç, yedi, dokuz
Ve evet.
Aynen, aynen.
neyse katları.
Şimdi ben on beş ilmek attım. on beş ilmekle göstereceğim. Önce ikinci ilmeğimi örüyorum.
Hmm.
Düz olarak.
Tamam.
Sonra birinci ilmeğimi örüyorum. Sonra her ikisini birlikte çıkartıyorum. Önce ikinci, pardon, ikinci ve birinci.
Bu bütün bu sıra bu şekilde çıkıyor. Sonunda tek bir ilmek kalıyor. Onu da düz örüyorum.
Onu da düz örüyorsunuz.
Düz örüyorum.
Yani e, bir battaniye yapmak için kaç ilmek attım dediniz?
yüz otuz bir.
yüz otuz bir ilmek attınız. Bir ilmek artıyor. Attığı zaman da onu düz örüyorsunuz.
Düz örüyorum.
Düz örüyoruz.
Düz. Her e, sırada aynı şekilde.
Evet, evet, aynı şekilde.
Peki arkaya döndük.
Arkaya döndüğümüzde de yine aynı şekilde başlıyorum.
Hocam her türlü hazırlığı yapmış gelmiş. Bravo.
İkinci ilmeği bu defa ters örüyorum.
Evet. Bir dakika. Ee, şunu görebilecek miyiz burada? Ha. Evet.
İkinci ilmeği ters örüyorum. Sonra birinci ilmeği örüyorum. İkisini birlikte çıkartıyorum. İkinci ilmek.
Bir dakika, bir daha yapalım.
Şöyle ikinci ilmeği ördüm. Birinci ilmeği ördüm. Çıkardım. İkinci ilmek.
Süper güzel battaniye için inanılmaz.
Sonra birinci ilmek. Çıkardım. Sıra sonunda dediğim gibi tek ilmek kalıyor. Onu da ters örüyoruz.
Ters örüyorsun. Ha, bir sırada düzden yapıyorsunuz bir işlemi, bir sıra tersten.
Tabii. Bir sırada ters. Her sırada örnek kurulmuş oluyor.
Hı hı. Ben şimdi örerim biraz.
Hmm. Ee, biraz örelim.
Merak etme.
Ee, olmadı e, bir daha gösteririz Sibel.
Hı hı. Hı? Gösteririz.
Ee, şurada çok güzel yine kadife yünden yaptığınız harika bir bebek e, hırkası var.
Evet.
Üstünde çok güzel işlemişsiniz. Mesela bunu çok yumuşak düşmüş. Kaç numarayla ördünüz?
Bunu dört buçuk numarayla ördüm.
Aa.
Yapacağım objeye göre değişiyor dedim ya, bu ipi sertleştirmeniz mümkün değil. Mesela bunu yedi numarayla ördüm.
Ha. Çok güzel olmuş.
Ee, ha, yani her birini farklı şişlerle ve farklı tığlarla.
Çok güzel düşmüş, yumuşacık. Evet, e, burada bir battaniye var. Bu da çok güzel olmuş.
Bunu altı ile ördüm mesela.
Evet, e, burada ay bunun yumuşaklığı bu kadar olabilir.
Evet.
Yani sanki kumaşları eklemişsiniz gibi bu kadar güzel olabilir.
Evet.
Patchwork gibi olmuş.
E, şurada var. Bu,
O da balık sırtı modelimiz yine.
ay, bunu da öğrenmek isteriz. Bunu da çok merak ettiğim. Sibel, bunu yaptık mı bu balık sırtını biz?
Yok, yapmadık.
Unutuyorum.
Şimdi biz örgü öğrettiğimiz için her renk görülsün diye böyle renklendirme yaptım bu battaniyede de.
Ha, ne güzel olmuş ama.
Çok güzel olmuş, çok güzel düşmüş. Bu,
O ipten klozet takımı yapılabilir.
ver.
Onu da <laughs> göstermek
Ay bunu neyle
Aa, bunların
istedim ben.
ördünüz?
hakikaten
Yine aynı kadife iplerimizle.
Aa, tığ mı şiş mi bu?
Tığ.
Aa, şişle yaptınız.
Pardon pardon şiş. Derya Hanım.
E, peki nasıl nasıl bunları yaptınız böyle?
Bunu da altı numaralarla.
Sonradan mı?
Bunu da parmak
parmağı tığdaki gibi.
Aa, tığdaki gibi.
yöntemiyle düğümlüyoruz.
Aman Allah'ım, şahane olmuş.
Bunların hazırları var. Hatırladınız mı bazı şeylerde?
Ay çok güzel.
Mağazalarda.
Ayol bu klozet olur mu?
Çok güzel.
Aa, ay, aa. Ay çok güzel. Bu klozet olur mu? Ver. Ver Sibel. Temiz değil mi bunlar?
Temiz tabii ki. <laughs>
Sorayım dedim. <laughs> Ay çok güzel değil mi?
Bak bununla kapüşonlu şey de çok güzel olur be- bere.
Yumuşacık. Ay nefis, nefis, nefis.
Evet.
Ee, her birinde şişi değiştiriyoruz. Bundan sonra bizimle olacaksınız. Bize bunları göstereceksiniz.
Memnuniyetle.
Ama benim favorim nerede yatıyor? Nerede yatıyor?
Bayıldım, o gülleri öğrenmezsem çatlarım.
Çok güzel olmuş.
O burada kalacak zaten Derya Hanım.
Ay kalacak mı?
Bizim hediyemiz. Tabii ki.
Ay masanın üstünde bir yere nereye
Tabii ki.
Tamam.
örtelim onu? Ay benim yanıma, benim koltuğun arkasına falan koyalım Ece.
Buluruz bir yer. Tamam.
Ay ay çok güzel. Ece çok güzel değil mi? Bir de altını görelim. Ee, Coşkuncuğum şöyle bir altını da bize bir gösterir misin bu halı?
O bilhassa görülsün diye e, diktik onu keçeye.
Heh.
Çünkü bir şey e, tek başına güller olmaz.
Ha. Evet. Şimdi bu gülleri yapıyorsun da sonra onu kumaşa mı şey yapıyorsun?
Keçeye adapte ettik onlara. Evet. Altta metrelik satılan keçeler var ya, keçelere diktik onlara.
Keçeye dikmiş. Süper olmuş.
Bayılmadınız mı kızlar? Beğenmediniz mi? Hadi sana sorayım.
Ben bayıldım.
Bir sen. Ha, sen bir yan, ben hayran. <laughs> Vallahi. Ay çok güzel.
Çok güzel.
Nefis, nefis. Şimdi şu modeli bir kere daha tekrar edelim.
Tamam, tamam.
Kadife yünle kaç numarayla örüyoruz Seyhan Hanım?
yedi numara şişlerle örüyoruz ve hep tek ilmek atmak zorundayız bu modelde.
Heh.
Ee, yüz otuz bir ilmekle yapıyoruz. İlk sıranın başında e, yine düzden gösterdiğimizde düz olarak ikinci ilmeği örüyoruz. Sonra birinci ilmeği örüyoruz.
Bir dakika, şimdi ikinci ilmeği örüyoruz.
Ters tarafta da yine aynı ikinci ilmeği örüyoruz.
Şuraya gelin. Evet.
Ters sıradayım ben şu anda. Sonra birinciyi örüyoruz. Sonra ikisini bir çıkarttım. İkinci ilmek ve birinci ilmek. Tekrar çıkarttım.
Öyle çaprazlanmış oluyor.
Şimdi örgüyle ilgili bir soru varsa lütfen hemen sorunuz.
İkinci ilmek ve birinci ilmek.
Seyhan Hanım buradayken
Sonra tek kalan ilmeği yine ters örüyorum. Dikkat edilecek şey, arkada mutlaka tek ilmek kalmak zorunda. Yoksa örnek birbirine girer.
Hmm. Hmm, anladım.
Üst üste gelir o zaman.
Sıra sonunda hep bir ilmek boşta kalacak.
Bir ilmek kalmak zorunda. Sonda.
kadifeden hasır kesesi. Kadifeden kesesi oldu bu.
Ay,
İnanılmaz ama bir dahaki gelişinizde biz
İnşallah.
kesinlikle bunu istiyoruz.
Sibel'le bu çileği, o e, gülü, gül kolay mı gülü yapmak?
Tamam. Tamam. Bu çok kolay.
Kaç taneden bir halı çıkıyor? Çalışmaya başlayacağım da.
Ee, iki buçuk kilo gibi ip gidiyor diyeyim ben. O kadar söyleyeyim size. Çünkü gülleri saymadım. Çünkü o kadar zevkli yaptım ki sayısına bile bakmadım ben onların.
Ay bir de yün tartar alacağız. <laughs> Yün tartar. Yani mutfaktaki un tartardan sonra yün tartar da lazım bize.
Evet, evet.
Evet.
Ay bir tane alalım. E, evet, yün tartar.
Geliştirelim onu, bir şey yapalım. Yün tartar.
Şimdi şu sepetin içindeki yünler bir kere izleyicilerimize bugün hediye. Ee, örgüyü hemen söyler misiniz Seyhan Hanımcığım? Ee, kaçla, yani tek sayıda başlayacağız?
yüz otuz bir ilmek olacak battaniye.
Sayısı.
Yani tek ilmek olmak zorunda.
Arkanızda.
Evet.
Tekrar gösteriyor muyum?
Evet gösterelim.
Tamam.
yüz otuz bir tek olacak ve e, her zaman ördüğünüzde bir sayı kalacak dedi.
Evet, en sonunda bir sayı kalıyor. Önce bir, ikinci ilmeği örüyorum.
Sonra birinci ilmeği örüyorum. İkisini birlikte çıkartıyorum. İkinci ilmek, birinci ilmek ve çıkartıyorum. İkinci ilmek, birinci ilmek çıkartıyorum.
Evet.
Yine aynı şekilde.
Evet.
Sonunda bir tane kalanı düz örüyorum. Arka tarafta da yine ters örgüyle devam ediyorum. Ama yine ikinci ilmeği örüyorum.
Çok güzelmiş, çok.
Sonra birinci ilmeği
Öğrendim.
Evet.
örüyorum. İkinci ilmek ve birinci ilmek. Tek dikkat edilmesi e,
Çok güzel atkı da olur.
Atkı da olur hocam bundan.
gereken şey tabi tabi her şey yapılabilir.
Evet. Ee, bu masada gördüğünüz özellikle şu çileği hocamı organize edeceğim. Ee, inşallah e, alacağız buraya. Bu çileği öğreneceğiz. Çilekli battaniyeyi, diğer şey yaptıklarını, güllü battaniyeyi.
Hı hı.
Hiç merak etmeyiniz. Ee, Seyhan Hanım bizdensin. <laughs>
Evet.
Seyhan Hanım bekliyorum. Yoksa Ali Ağa'ya doğru, Yüce'ye doğru ben yazın Ayvalık'tan yürüyerek size geleceğim.
Evet.
Ee, Ali Ağa'ya da selamlar olsun e, bugün.
Memnuniyetle, memnuniyetle.
Çok e, teşekkür ediyorum. Çok güzel anlaşıldı.
Ben teşekkür ediyorum.
Kaç numarayla ördük battaniyeyi?
Yedi numarayla örüyoruz.
Yedi numarayla ördük. Yünümüz kadife yün. Bir sen ellerine sağlık. Seni yine görmekten çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim. Sizi gördüğüme sevindim.
Ee, bir daha böreğe bekliyorum seni.
Buyurun. Ne zaman isterseniz ben hazırım.
Börek yapacağız. Boşnak böreği. Bana öğreteceksin bu sefer.
Tamam, tamam.
Bakalım ben yapabiliyor muyum?
Siz alasını yaparsınız.
Sibel teşekkürler.
Rica ederim.
Ellerine sağlık. Efendim paltoyla birlikte yağ girdi mi? Yıkarız orasını.
Yok, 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 yok.
Paltoyla birlikte Paşmina Tünel'de bizim paltoyla birlikte e, bir seyircimize gidiyor. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Her zaman iyi niyetli, hoşgörülü kalın efendim.